منكم مئة يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. يملكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض.
Şimdi bu cami tarihi bir cami. Bu tarihten beri e, böyle e, ziyarete lazım, layık olan bir camimiz yani. Eserleri çok.
bin üç yüz onda cami tamamlanınca, Hicri bin üç yüz on, miladi bin sekiz yüz doksan ikide tamam olunca e, Hoca Efendi'yi de oradan tayin edip gönderiyorlar buraya saraydan.
E, birinci e, imamı olan Abdullah Refet Efendi, kabri buradadır. Mezar taşında e, kitabesinde yazıyor. bin üç yüz onda gelip bin üç yüz yirmi beşte vefat ediyor. E, artık e, görev yaptığı caminin mezarlığına gömülüyor. İlk mezarlardan birisi. Kendisinden sonra aynı aileden olmak üzere Osman Nuri Efendi, e, Mehmet e, Yaşar Hoca Efendi ve Mehmet Nuri Şahin Hoca Efendi, e, yani üç kuşaktan dede, oğul, torun olarak görev yapıyorlar. Üç kuşak. E, ben de e, beşinci İmam Hatipleri olarak buraya tayin edildim. Caminin e, minare yapısı e, Osmanlı mimarisi e, kullanılmıştır tamamen. O dönemde nüfus yoğunluğuna göre cami yapıldığı için bu cami e, tek üniteli, tek kubbeli, tek minareli cami olarak inşa edilmiş. Tek üniteli, üç bölmeli giriş, üst kat ve merkezi mescit olarak tanımlıyoruz. Kubbesi e, tuğlalarla örülüp üzerine kurşun döküldüğü yazılıyor tarih kitaplarında, mimari yapısında. Onun haricinde dönemin e, seramik kaplamalarıyla e, hem cam önleri hem zemini, girişi ve yanları da asma yapraklı e, seramiklerle süslenmiş bir cami. Orijinalliğini koruyan minberimiz var. E, çift sütunlarımız var. E, şamdanlıklarımız var iki tane. E, ve de e, karolarla beraber caminin kitabesi, Osmanlıca kitabesi o günden bugüne orijinalliğini korumuş, günümüze kadar gelmiştir. E, Sakalı Şerif'in e, tutulduğu, muhafaza edildiği e, bölümde, dolapta ayrıca ilk günden günümüze kadar e, orijinalliğini korumuştur.